Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu iki stres çarkını kapıştıracağım. Hangisi daha iyi diye. Bu benim eski stres çarkım. Durdu. Bir kez daha durdu. Şu anda daha bir kez daha duracak herhalde. Bu da iyice yavaşladı. Tekrardan durdu. Bu bir daha durdu. Gördüğünüz gibi bu bayağı hızlı bir stres çarkı. Bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.